Değerli izleyicilerimiz, Rotamız Markanız programıyla bugün sizlere Mardin'in Nusaybin bölgesinden sesleniyoruz. SuccessAcenta firmasının kurucusu Vedat Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisinden merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Vedat Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyim, sağ olsunuz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizler de iyiyiz. Sizi tanıyalım ilk olarak. Sektöre ne zaman ve nasıl başladınız?
Ee, adım Vedat, soyisim Akyüz. Ee, iki çocuk babasıyım. Aslen Nusaybinliyim. Bu sektöre iki bin yirmi üç Ağustos ayında başladık. Ee, ve eğitim e, yılı olarak e, giriş sağladık bu hizmet sektörüne. Mesleki eğitim e, danışmanlığı olarak e, başladık. E, verdiğimiz hizmetler ise e, M Y K danışmanlığı, mesleki yeterlilik hizmetinde e, hizmet veriyoruz, öyle söyleyeyim. E, ve Yüksek Öğretim Kurumu'na bağlı olarak e, üç bine aşkın mesleki eğitim veriyoruz. Bununla beraber offline ve online eğitimlerimiz devam ediyor.
Evet.
Bu sektörde e, şöyle söyleyeyim, e, bölgenin insanına e, ekonomik ve ticari konumda e, destek sağlamak amacıyla bu e, hizmete başlamış bulunmaktayız. Ve eğitim öğretim olarak e, sadece mesleki eğitim değil, vize danışmanlığı olarak uluslararası e, vize danışmanlığı hizmeti vermekteyiz aynı zamanda. Bu şekilde.
Evet, birçok aslında hizmetimiz bulunuyor burada.
Aynen öyle.
E, hizmetlerimizi biraz açmak istiyorum. E, ilk olarak isterseniz e, mesleki yeterlilik belgelerinden bahsedelim.
Şöyle, evet.
Bu belgelere kimler ihtiyaç duyuyor?
Bu belgeler şöyle, on sekiz ile otuz beş yaş arasında M Y K kayıtlarımız var. E, Maliye Ticari Bakanlığı'na bağlı olarak bu hizmetleri vermekteyiz. E, bununla beraber e, M Y K belgesiyle beraber e, yapılabilecek işlemler, iş yeri açma ve ruhsat alma e, hizmetinde, e, hizmetinde devam etmektedir bu şekilde. E, ki basit ve Z, e, İ S G onay gerektiren, gerektiren mesleki e, etapları, grupları var, öyle söyleyeyim, ana meslek grupları var. E, Yüksek Öğretim Kurulu olarak da online e, ve offline kurs bitirme, e, belgelendirme, mesleki belgelendirme hizmetlerimiz devam etmektedir. Bu şekilde.
Bu da kolaylık sağlıyordur tabii ki.
Tabii tabii. İş yeri başvuru